E-ticaret dünyasına adım atmak, ilk bakışta uçsuz bucaksız bir okyanusa açılmak gibidir. Herkesin kendi gemisi var, herkes kendi rotasını çiziyor. Kimisi çoktan yol almış, kimisi limandan henüz çıkıyor. Ama bu okyanusta tek bir gerçek var, dalgalar güçlü. Ve bu dalgalar, sıradan olanı yutar, fark yaratabilen ise yüzmeyi öğrenir. Her şey bir üründen başlar. E-ticaret yapmayı düşünen herkesin kafasında bir ürün vardır. Tişört satsam mı acaba? Takılar iyi gidiyor diyorlar, belki o işe girerim, mobilya karlı ama kargosu dertli, değer mi ki? Bu sorular beyninizi kemirir, durup düşünürsünüz. Ama işin sırrı burada değil. İşin sırrı şu soruyu sormakta, ben neyi farklı yapacağım? Çünkü bu sorunun cevabı sizin geminizi dalgalara dayanıklı hale getiren anahtardır. Doğru ürün diye bir şey var mı? Aslında bu tamamen size bağlı. Doğru ürün, yalnızca fark yaratabildiğiniz üründür. Bir tişörtü ele alalım. Dünyada milyonlarca tişört satılıyor. Her rengi, her kesimi, her kalıbı. Peki sizin sattığınız tişört neden diğerlerinden farklı olacak? Belki dijital baskılı bir konsept geliştireceksiniz, belki tamamen sürdürülebilir kumaşlardan üreteceksiniz. Belki asimetrik bir tasarım ortaya çıkaracaksınız. Bu fark sizin imzanız olacak. Fark yaratmak, işin en kritik noktasıdır. Diyelim ki, rock temalı tişörtler yapacağım, dediniz. Bu, bir niş belirlemektir. Çünkü rock severlerin dünyası büyüktür ama o dünyada kendilerine hitap eden, kalitesine güvenecekleri, hikayesi olan bir marka bulmak zordur. Siz o boşluğu doldurursunuz. Ya da diyelim ki çelik takılar satacaksınız. Küçük, hafif, kargosu kolay. Ama aynı zamanda her yerde var. Peki sizin çelik takılarınız neden alınsın? Belki kişiselleştirilmiş bir dokunuş ekleyeceksiniz. Belki isim kazımalı yüzükler yapacaksınız. Ya da eski mitolojilerden ilham alan bir tasarım sunacaksınız. İşte fark burada doğar. Bir ürün seçmek, sadece bu çok satıyor diyerek yapılacak bir iş değildir. Potansiyeli analiz etmek gerekir. İnsanların Google'da ne aradığını bilmek zorundasınız. Tıpkı bir dedektif gibi, onların ne istediğini anlamalısınız. Arama hacimlerine bakın, Trendyol veya Amazon gibi platformlarda hangi ürünlerin popüler olduğunu inceleyin. Ama unutmayın, popüler olan her zaman doğru olan değildir. Belki çok satılan bir ürünün pazarı doymuştur ve yeni bir oyuncuya yer yoktur. Belki de insanların ihtiyacı başka bir yerdedir. Doğru ürünü bulmak, aslında insanı anlamaktan geçer. Biraz da Elon Musk'tan bahsedelim. Tesla, dünyanın ilk elektrikli arabası değil. Ama neden bu kadar popüler? Çünkü Tesla bir araba değil, bir vizyon sattı. İnsanlar Tesla aldığında sadece bir araç almadılar, aynı zamanda bir gelecek hayaline ortak oldular. Elon Musk fark yarattı. Bu fark, Tesla'yı bugün elektrikli araba denince akla gelen ilk marka yaptı. Ama bu hikayenin bir de diğer yüzü var. Çin'in dev üreticisi BYD, daha uygun fiyatlarla ve daha fazla özellik sunarak pazarı ele geçirmeye başladı.
Bu, Tesla'nın tahtını sallıyor. İşte bu noktada fark yaratmak kadar, farkı sürdürebilmenin de ne kadar önemli olduğunu görüyoruz. E-ticarette de durum farklı değil. Diyelim ki bir ürün çıkardınız, sadece sizde var ve çok satıyor. Ama bir süre sonra kopyaları çıkmaya başlar. Hatta rakipleriniz bu ürünü sizden daha ucuza satabilir. Burada iki seçeneğiniz var. Ya oyunu kurallarına göre oynayıp kendi kopyalarınızı kendiniz çıkarırsınız ya da fiyat avantajını elinizde tutarak rakiplerinizi oyundan düşürürsünüz. Unutmayın, fark yaratmak bir başlangıçtır ama o farkı korumak oyunu kazandırır. E-ticaret sadece ürün satmak değildir. Bu bir hikaye anlatmaktır. İnsanlar hikayelere bağlanır. Satacağınız ürünün bir hikayesi olmalı. Belki bir tişört satıyorsunuz ama o tişörtün kumaşı, tasarımı, hedef kitlesi bir anlam taşımalı. İnsanlar o ürünü aldığında sadece bir tişört değil, bir duygu, bir bağlılık satın almalı. Bir duş başlığı satmayı düşünelim. Basit bir ürün gibi görünüyor, değil mi? Ama değil. Su tasarrufu sağlayan, kullanıcı deneyimini iyileştiren bir özellik eklediğinizde o duş başlığı sıradan bir ürün olmaktan çıkar. İnsanlar sadece bir duş başlığı değil, su faturasını düşürecek ve çevreye duyarlı bir çözüm satın alır. Bu da bir farktır. Peki ya üretim? Kendiniz üretirseniz kontrol sizde olur ama bu büyük bir sorumluluk gerektirir. Muhasebe, kalite kontrol, müşteri hizmetleri gibi pek çok alanda emek vermeniz gerekir. İthalat yaparsanız, maliyetleri düşürür ve daha geniş bir ürün yelpazesine ulaşabilirsiniz. Ama ithal ettiğiniz ürünleri geliştirme sorumluluğu size kalır. Çünkü her şeyde olduğu gibi, ithal ürünlerde de fark yaratmanız gerekir. Fark yaratmanın formülü basittir ama uygulaması zordur. İnsanların ihtiyaçlarını anlayın, pazardaki boşlukları bulun, kendinize bir niş yaratın ve bu nişte en iyisi olun. Bunu yaparken ürününüzü sürekli geliştirin, rakiplerinizi analiz edin ve hikayenizi güçlü tutun. Ve unutmayın, fark yaratmak sadece bir başlangıçtır. Gerçek başarı, o farkı sürdürebilmektir. E-ticaret dünyasında başarı hikayeleri kadar kaybetme hikayeleri de vardır ve her biri önemli dersler taşır. Çoğu zaman, insanlar yalnızca kazananları görür ve bir başarıyı kopyalamaya çalışır. Ama asıl öğrenilmesi gereken, o başarının nasıl sürdürüldüğüdür. Çünkü her başarı, doğru stratejilerle sürdürülebilir hale gelirken, yanlış hamlelerle de çöküşe dönüşebilir. Biraz gerçek hayata dönelim. Başarı hikayesi denince, Amazon'un başlangıcını bilmeyen yoktur. Jeff Bezos, işe garajında başladı. İlk sattığı ürünler, kitaplar oldu. Kitap satışı o dönemde basit bir iş gibi görünüyordu ama Bezos'un farkı, kitapları dijital bir pazarda kolayca erişilebilir hale getirmesiydi.
İnsanlara binlerce kitaba bir tıkla ulaşma imkanı sundu. Ancak bu sadece başlangıçtı. Amazon, yıllar içinde müşteri odaklı inovasyonlarıyla kitap satışından elektronik ürünlere, giyimden mutfak eşyalarına kadar geniş bir yelpazeye yayıldı. Bezos, asıl farkı burada yarattı. Amazon, sadece ürün satmak yerine bir deneyim sattı. Kolaylık, hız ve güven. İşte bu üçlü, Amazon'u bugün dünyanın en büyük e-ticaret platformlarından biri yaptı. Ama işler her zaman böyle pürüzsüz gitmez. Bir de başarısızlık hikayelerine bakalım. Pets.com diye bir şirket vardı. İnternetin ilk yıllarında hayvanseverlere hitap eden büyük bir potansiyel taşıyordu. İnsanlar evcil hayvan ürünlerini online olarak kolayca alabileceklerdi. Büyük bir hedefle yola çıktılar ve pazarlama stratejilerine milyonlarca dolar yatırdılar. Reklamları televizyonlarda dönüyor, maskotları her yerde tanınıyordu. Ama bir şeyi unuttular, kazançlı bir iş modeli kurmayı. Ürünleri düşük fiyatlarla satarken kargo maliyetlerini hesaplamadılar. Her satış onlara zarar ettirdi. Büyük reklam kampanyaları ve harcamalar, satışlardan elde ettikleri geliri gölgede bıraktı. Sonunda büyük bir borç batağına saplanarak iflas ettiler. Hikayenin dersine gelirsek, fark yaratmak tek başına yeterli değil, o farkı sürdürecek sağlam bir iş modeli gerekir. Başka bir başarı hikayesi için Zara'ya bakalım. Zara'nın farkı, hızlı moda anlayışını getirmesiydi. Trendleri hızla analiz edip, üretime geçirip, mağazalarına yerleştiriyordu. Rakipleri bir tasarımı pazara çıkarana kadar Zara, birkaç haftada benzer ürünleri daha uygun fiyatlarla müşterilerine sunuyordu. Bu hız, Zara'nın sektörün lideri olmasını sağladı. Ama bu başarı da sürdürülebilir bir iş modeline dayanıyordu. Zara, maliyetleri düşük tutmak için üretim süreçlerini optimize etti, teknolojiyi etkili bir şekilde kullandı ve müşteri geri bildirimlerini hızla ürüne dönüştürdü. Öte yandan, başarısızlık hikayeleri arasında fark yaratma çabasında kaybolan girişimciler de var. Mesela bir girişimci düşünün, kişiselleştirilmiş telefon kılıfları satma fikriyle yola çıkıyor. İlk başta işler harika gidiyor. İnsanlar telefonlarına kendi fotoğraflarını, isimlerini bastırmayı seviyor. Ancak kısa bir süre sonra piyasada onlarca rakip beliriyor. Daha düşük fiyatlar, daha hızlı teslimat süreleri sunuyorlar. Girişimci, rekabetle baş edemiyor çünkü kendisini geliştirecek stratejiler üzerinde çalışmamış. İşin özü şu, fark yaratmak güzel ama o farkı geliştirecek ve piyasadaki dalgalara dayanacak stratejilere sahip olmak daha önemli. Daha yakın bir örnekten bahsedelim. Türkiye'de kurulan Getir. Sadece birkaç yıl içinde dünya çapında bir marka haline geldi. Farkı neydi? İnsanlara dakikalar içinde ürün teslimatı yapma sözü verdi. Geleneksel e-ticaretin aynı gün ya da ertesi gün teslimat anlayışını değiştirdi.
İnsanlar acil ihtiyaçlarını Getir üzerinden karşılamaya başladı. Ancak Getir'in başarısı yalnızca hızlı teslimat vaadine dayanmadı. Teknolojiyi etkili bir şekilde kullanarak rotaları optimize etti, dağıtım ağını genişletti ve yerel pazarlara adapte olmayı başardı. Ama bu hikayenin bir başka yüzü var. Getir, bu hızlı büyümenin maliyetini yönetmekte zorlanıyor. Yatırımları çekmek ve operasyonel masrafları karşılamak için sürekli yeni stratejiler geliştiriyor. Bu da gösteriyor ki, fark yaratmak kadar, onu sürdürecek finansal ve operasyonel yapıların önemi büyük. Bir başka örnekte Nestle'nin kapsül kahve markası Nespresso. İlk başta sıradan bir kahve gibi görünebilir, değil mi? Ama Nespresso'nun farkı, kahve içme deneyimini değiştirmesiydi. İnsanlara profesyonel bir kahve deneyimini evde yaşatma sözü verdi. Ancak burada da fark yaratma yetmedi. Nespresso, kapsül kahve makinelerini şık ve prestijli bir yaşam tarzının simgesi haline getirdi. Bu strateji, onları rakiplerinden ayırdı. Bugün Nespresso, kahve endüstrisinde lider markalardan biri. Fark yaratmanın yanında bir de farkı koruma konusu var. Tesla örneğini tekrar ele alalım. Tesla, elektrikli otomobillerle devrim yaptı ama şimdi Çinli BYD gibi markalar pazara hızla girip Tesla'yı zorlamaya başladı. Bunun nedeni, BYD'nin daha uygun fiyatlarla daha geniş bir kitleye hitap edebilmesiydi. Tesla, bu rekabetle başa çıkmak için sürekli yenilik yapmak ve maliyetleri düşürmek zorunda. Bu da gösteriyor ki fark yaratmak bir başlangıçtır ama o farkı sürdürebilmek asıl meseledir. E-ticaret dünyasında her adım bir öğrenme sürecidir. Başarı ve başarısızlık hikayeleri bu sürecin en büyük öğretmenleridir. İnsanların ihtiyaçlarını anlamak, pazarı analiz etmek, fark yaratmak ve bu farkı sürdürülebilir kılmak. İşte bu dört temel, sizi başarıya götüren yolun yapı taşlarıdır. Ve en iyi satacak ürün bu yoldan geçer.